Rica ederim.
Özlem.
Tamam
Özlem, ikimizi sana
Çok tebrik ediyorum sizi.
Peki,
Sağ olun.
Gülben Hanım nasıl? Üşüdünüz mü? 2 gündür Kars'tasınız.
Yok canım, üşünür mü? Bu kadar insanı sıcak. Görüşmek üzere. Tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İçeriye geçti.
Baran Bey.
Baran Bey'i de alın.
Evet, Baran Bey'i de alalım.
Ben buradayım.
SBK Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sezgin Baran Korkmaz Bey'le Cevriye Tatiş Ortaokulu'nun protokolünü 4. ay 17'si, Nisan 17'sinde yaptık. Daha sonra arsa teminine başladık ve projeyi temin ettik. Mayıs 20'sinden sonra temel atma törenimiz başladı. 11. ayın sonuna doğru da okul bize teslim edildi. Okulumuz idari odalar hariç bilgi teknoloji sınıfı, çok amaçlı salonu, kantini, sığınağı gibi bölmeleri hariç 12 derslik olarak görünüyor. Ama proje doğrultusunda öğrenci sayısı arttığında 16 derse çıkabilecek bir projeye sahiptir. Yine okulumuz ilimizde Şehitler Mahallesi, Halilpaşa Mahallesi, Örnek Mahallesi ve Yenişehir Mahallesi'nin ortaokul öğrencilerine hitap edecek bir bölgede yapıldı. Okulumuzun toplam mevcudu 450-480 öğrenciyle normal eğitim yapabilecek bir şekilde yapılmıştır. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, kıymetli misafirler. Bu arada 2003 yılından 2015 yılına kadar ilimize çeşitli hayırsever vatandaşlar ya da STK'lar veya Milli Eğitim Bakanlığı dışındaki kurumlar tarafından 312 derslikli 27 okul yaptırılmıştır. Yine hayırseverler ve aynı biraz önce saydığım kesimler tarafından 18 tane öğrenci pansiyonu, toplam kapasitesi 2212 olacak şekilde 18 tane öğrenci pansiyonu yapılmıştır. Bu vesileyle bütün hayırseverlerin tamamına saygılarımı, hürmetlerimi ve muhabbetlerimi sunarken bu okulun burada yapılmasında emeği geçen, yapan, yaptıran ve açılış töreninde her şeyinde bulunan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki bu okulun biraz önce söyledim 312 derslik yapıldı ama son yapılan 12 derslik benim için önemli. Çünkü bu okulu buraya yönlendiren SBK Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sezgin Baran Korkmaz aynı zamanda Alparslan Lisesi'nde benim de öğrencim. Kendisine bundan dolayı bir daha teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Okumamda en fazla emeği geçen kişi biraz önce konuşmasını yapan Milli Eğitim Müdürümdür. Okulda 3 kere disipline gittiğimde 5'e hep 3'le alırdım. O bir müdürümdü. Bugüne nasip olmuştu. Lisede okurken müdüre dedim ki müdürüm bir gün benim yüzümden seni de atacaklar ama müdürüm bugün burada Milli Eğitim Müdürü olarak görmek benim için de çok özel bir gurur. Allah izin verdikçe Kars'a okul yapmaya, okul yapmaya devam edeceğim. Hep söylüyorlar niye bir fabrika, niye bir başka bir yatırım değil de okul. İnsanlar iyi eğitim alırlarsa belki fabrika kurabilecek ekonomiyi kendileri yaratırlar. Ben o yüzden kaynağından girmek istedim işe. Biz 45 evlerden Gazi Kars Ortaokulu'na giderdik. Herkes sorardı evinizin önünde okul var, neden oraya gidiyorsunuz diye. Kars'taki tek kaloriferli okul orasıydı. Annem de bizi hep oraya gönderdi. Yani uzak bir okuldu. Sabahleyin kız kardeşim Aysel'le beraber dün akşam o yolu gelirken ya abi gerçekten düşünüyorum biz o yolu ikimiz sabahları yürüyerek mi geldik diye. Evet dedim, biz yürüyerek geldik. Bu okulda Yatırıma en büyük katkıyı sunan değerli abim Oğuz Tatiş, o burada yok. Oğlu var Ayhan Bey. Ona sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Okulu çok kısa bir sürede yapıp teslim eden ablama, Mahmut Bey'e, Mahmut Boşna'ya çok teşekkür ediyorum. Çok kısa bir sürede teslim ettiler. Haklarını helal etsinler. Artık ikinci ve üçüncü okulumuzu da inşallah bize önümüzdeki eğitim öğretim yılına yetiştirirler. Öyle bir projemiz var. Bir 12 derslik, 14 derslik bir ilköğretim okulu, bir de bir kursumuz var. Onları da çok kısa bir sürede yapıp teslim etmeyi düşünüyoruz. Hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Geldiğiniz için sağ olun, var olun.
Şimdi okulları önemsiyorum. Sebebi şu. Ben ilkokulu beraber olan, yani birleşik sınıflarda okumuş bir öğrenciyim. Sınıfımızda da 60 küsür tane öğrenci vardı. Ve o okullardan okumak ne kadar zorluğunu ben biliyorum. O anlamda da okul yaptıranlara teşekkür ediyorum. Başka bir şey daha. Siyaseten gezdiğim köylerde beni en çok üzen şey 12 yaşında, 13 yaşında, 14 yaşında çocuklara ne yapıyorsun diye sorduğumda, okuyor musun diye sorduğumda verdikleri cevaptı. O da bitirdim cevabı. Ki ben inanıyorum ki Sezgin Baran Korkmaz kardeşimiz de bu duygular içerisinde bu bölgede eğitimin artmasında tuzum olsun, biberim olsun, katkım olsun diye bir arayış içerisinde olmuş ve buralara kadar gelmiş. Bitirdim lafı aslında okulu bitirmek değil, ilkokulu bitirmek değil. Aslında bitirdiği bana göre hayatları. Artık oradan sonrası yok. Yapacakları bir iş yok. Koydukları bir hedef yok. Ben hedef koymaları için aracı olan sizlere teşekkür ederim. Bu çocuklar bundan sonra kendilerine hedef koyacaklar. Mühendislik hedefi koyacaklar. Öğretmenlik hedefi koyacaklar. Hakim hedefi koyacaklar. Kaymakam, doktor hedefi koyacaklar. Onun için teşekkür ediyorum, önemsiyorum. Biraz adına olan bu okul gibi aileleri veya başka kardeşlerimizdeki dün kendisiyle de Sayın Baran Bey'le de konuştuğumuzda, çünkü orada da bir okul planladığını biliyorum. Onu da önemsiyorum. Bunlarla bu bölgedeki işte öğrencilerimizin sınıflarındaki öğrenci sayısı bu sayede belki daha da
Bölgemizde eğitim ve öğretimin kalitesini, niteliğini, niceliğini daha yukarılara taşıyalım.
Elbette ki merkezi hükümet devlet olarak bu konuda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Derslik sayısını artırmaya çalışıyoruz. Eğitimin ve öğretimin aracıları olan dershanesini, laboratuvarını, spor salonlarını artırmaya çalışıyoruz. Ancak açık o kadar büyüktü ki adeta koşturarak gitmemize rağmen eksik had safhada. Dolayısıyla bu eksiklerin bir an önce tamamlanabilmesi, bu eksiklerin bir an önce giderilebilmesi konusunda hayırseverler, iş adamlarımız, imkanları olanlarımızın bu tip katkılarda bulunmasını çok çok önemsiyoruz. O yüzden sizlere müteşekkiriz. Sezgin Baran Korkmaz Bey'e müteşekkiriz. Tatiş ailesine müteşekkiriz. Allah rahmet eylesin. İsim verdiniz, andınız, anıyorsunuz. İnşallah bu okuldan yetişen çocuklar da hep anacaklar, hep Cevriye Hanım'ı, Cevriye annemizi rahmetle anacaklar. Biz de bugün tekrar rahmetle anıyoruz. Dolayısıyla Allah sizden razı olsun. Bu konuda hiç şüphe yok. Ve yine herkes bulunduğu ortamda katkı veriyor. Herkes bulunduğu ortamda sadece okul olması gerekmiyor. Eğitime ve öğretime bulunduğu alanda katkı veriyor. Sizler iş adamları olarak örnek oluyorsunuz ve katkı koyuyorsunuz. Saygıdeğer hanımefendi sanatçılığıyla, mütevazi kişiliğiyle, Kars'ta duruşuyla örnek oluyor, örnek olmaya devam ediyor. İnşallah bu sayılar artar, artmaya devam eder. Biz de hasbelkader yine bulunduğumuz konum itibariyle, bulunduğumuz ve aldığımız sorumluluk itibariyle katkı koymaya, katkı vermeye devam ederiz. Bu konuda hiç kimsenin şüphesi olmasın. Allah sizlerin ve sizler gibilerin eksikliğini vermesin. Allah sizlerden razı olsun.
Kars'ta eğitimin çilesini çekmiş ve eğitimin önemini anlamış bir kişi olarak Baran Bey gerçekten bu konuda Kars'a eğitim anlamında çok ciddi yatırımlar yapıyor. Bu işin çilesini çekmeyen, bu işin zahmetini çekmeyen bu işin önemini de aslında bilemez. Onun için bu işin söyleminden çok eyleme dönük bir şekilde faaliyet gösterdiği için de gerçekten önemli bir icraat yaptığını düşünüyoruz. Çünkü son yıllarda hep işin söylemindeyiz, eğitimin önemli olduğundan bahsederiz. Ama çaba anlamında, gayret anlamında, ucundan tutma anlamında hepimiz, yani bu kimseyi ayırt etme anlamında söylemiyorum. Toplumda böyle bir aşırı söylem ama eyleme geçmeme anlamında da maalesef biraz vurdum duymazlık yaşıyoruz. Onun için sayıları çok az olan bu konuda eyleme geçme konusunda gayret eden hemşerilerime, vatandaşlarımıza, Tatiş ailesine ben teşekkür ediyorum. Çünkü bu konuyu gerçekten önemsiyorum.
Ve bu işi de o kadar hızlı bir sürede yaptı ki ben şunu söyledim akşam kendisine: eğer biz bu işi bize parayı devretseydiniz, valilik olarak biz bu işi sizin kadar kısa sürede bitiremezdik. Ben bunu da itiraf ediyorum. Çünkü devletin işleyiş sistemi biraz daha biliyorsunuz resmi anlamda, bürokratik anlamda biraz daha iş yavaş gidiyor. Ve bu işi özellikle müteahhitini kendisi buldu, denetimini özel denetim şirketlerine yaptırdı. Ve işin başında ablası her gün bu işi kendi işinden daha önemli bir şekilde takip etti. Ve İstanbul'dan ayrı, çoluk çocuğundan ayrı, işinden ayrı bir şekilde gerçekten her gün buradaydı, inşaatın başındaydı. Ben özellikle ona da teşekkür ediyorum. Çünkü bu